UEFA Şampiyonlar Ligi Play-off turu ilk maçında evinde Benfica ile golsüz berabere kalan Fenerbahçe, deplasmanda 1-0 mağlup oldu ve Şampiyonlar Ligi rüyasına veda ederek Avrupa Ligi'nin yolunu tuttu. Maçın tek golünü kaydeden isim Kerem Aktürkoğlu olurken, karşılaşmaya damga vuran başka bir an daha yaşandı. Arkasından bir şetler fırlattı, müsabakanın 66. Nci dakikasında Archie Brown, yerini Jhon Duran'a bıraktı. İngiliz yıldız oyundan çıkarken yedek kulübesinde oturan Alexander Djiku'ya elini uzatmadı. Djiku, bu durumun ardından Brown'un arkasından bir şeyler fırlattı. Kameralara yansıyan bu görüntü kısa sürede sosyal medyada gündem oldu. Yorumlar peş peşe geldi. Futbol severler, sosyal medyada kısa sürede yayılan o anları paylaşım ve yorum yağmuruna tuttu. Gelen yorumlardan bazıları şöyle: Fener çöktü, onu kimse ayağa kaldıramaz artık. Boy takim olmaz, futbolu bilen birileri olmalı, şu anı gören oldu mu Djiku ve Brown? Şu olay bile rezillik, takım içi savaş daha lig yeni başladı, yazık.